Start game diyerek başlayalım. Nasıl bir oyunmuş, ikinci oyunu göremiş olalım. Evet. Tamam, bu yazıları geçelim. Günaydın demiş mesaj 8'e 25 gece bir aile arasında herhalde. Bir olay olmuş. Ben de evindeki bile detaylı anlatır mısın dedi. Teşekkür ederim diyor. Odadaki garip heykelcikler herhalde böyle yazıyor. İngilizce olarak öyle okunuyor şu an. Oradan sonra heykelcikler olduktan sonra bütün kapıdır vesaire tarz sesler falan diyor. Garip heykelcikler bunun başlangıcı. Teşekkür etti ve evin adresini verdiler. Adresi verdiler. Vay. 8 tane heykelci bul. Bulalım. Evet, etrafa bakabiliriz. Ama şeyi çeviremiyorum tam. Bu ne? Alarm herhalde. Evet, heykelcik buymuş. Yanında göster. Birinciyi buldum. Bakalım. Böyle bir şey var mı? Yok. Aha. Ya ey çakallar buraya koymuş ikinciyi de. Bu ne? Ha. Eyvallah. Bir şey yok. Pilav mı nedir bilmiyorum. İçki. Sugar. Burada bir şey yok. Buzdolabımız var. Açabiliyoruz. Meyvemiz var. Masamız var. Buradan devam edelim. Hı? O ne? Evet, deprem oldu.
Bak.
<laughs>
Siyah.
Aha. Ha, yine kapı kapanma sesleri. Kaç siz zahmet etmeyin, ben kapatıyorum arkadan kapıyı.
Banyoya falan bak.
Deniz var ve güzel bir yer bence de. Burada bir şey var mı? Eyvallah, kapattın. Hiç benim kapatmama gerek kalmıyor. Burada bir şey. Aha, buldum. Küçük bir heykel. Alalım, 3 oldu.
Evet. Yavaş yavaş heykelciklerimizi bulduk. Bura. O burada bir şey var. Kesin bu kapıda bir şey var. Boş. Vay. Diğer kapının girişi orası. Bir de bir şey var mı? Yok. Yine kapı kapanma sesi normal.
Granny geliyor.
<laughs> Granny. Bilmiyorum ki ne var burada da. Kapı kilitli. Bavul mavul var burada. Oturma odası. Wow. O ne ya? Değişik şekiller. Neyse oraya geleceğim.
Dede geliyor dede. <laughs>
Yok mu? Öyle.
Yok mu bu oyunda dede falan? Granny.
Vallahi hiç bilmiyorum. Televizyon var, error vermiş.
Belki de radyo dinliyor.
Yok. Çalışmıyor. Aha. Lan oyun kafayı yedi. Biri satranç oynamış da bakayım böyle mi bu? Şahmat yapmış. Çok belli. Güzel. Şahmat yapmış. Mı? Cam kırıldı mı? Vazon bilmiyorum. Hı.
Rüzgar rüzgar.
Evet. Ne kırıldı bilmiyorum ben de. Şimdi burada ne oluyor lan? Çocuk. Çocuk camlarda baktı. Evet. Neyse tam da heykelcik burada bize bakıyordu, aldım. 4 kaldı. Kaldı 4. Şeker. Kadehler. Kahve makinesi.
Şu ne?
Bu mu? Bilmiyorum, herhalde bir şekilimsi bir şey ama.
Olabilir. Bir bak.
Bakılmıyor. Çocuk buraya bakıyor. Burada ne var? Aa, evin dışında görünüyor. Ama yok, göremiyoruz. Vay, ketçap. İşte onunla marka var bir de. Neyse. Bildiğimiz bir marka. Karabiber falan var. Neyse. Bence buralara kadar araştırdım. Üst katı herhalde. Bakalım. Bu ne? Selamun aleyküm.
Abla ne yapıyorsun orada ya?
Evet. Kesin saldıracak. Allah. Allah. Geliyor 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 geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Lan aç. Hoppala tamam.
Yüzüne baksaydım belki Granny'e benziyor. <laughs>
Gitti mi? Gitti. Oh be. Niye öyle bir şey yaptınız ya? Evet. Abi şu kapıları kapatmayın artık. Her yerde kapı. Kapatma sesi. Aha. Kırılacak şey var. Bavul var. Bura nereye? Çalışma odası.
Orada olabilir mi?
Bu ses nereden geliyor? Piyano bunu geçti. Ses nereden? Niye geliyor?
Kutunun içine bakabiliyor musun?
Yok. Niye kabul şeyleri bu? Neyse göremiyoruz da bu ses niye geliyor ben buraya girdikten sonra? Döşeme sesi mi <laughs> geliyor Granny'deki gibi? Yalnız burada heykel yok. Heykel var mı? Gören var mı bilmiyorum ama heykel görünmüyor burada. Yok. Kapıyı sağ olsun arkamızdan kapatıyorlar ne? Dosya, evraklar. Burada ne var? Vay. Evet. Oyunun başında da yazdığı gibi lüks bir yerdeydiler. Burada bir şey yok. Nerede? Aha. Bu mu ya? Bizim küçük heykelcik. 5. Kaldı 3. Tuvalette olmaz bence. Tuvalete baktım ama. Bunda bir şey var mı? Fayda. Aa, saklan saklan diyor. Saklanalım, tamam. Kaçınma sesleri geldi. Aha. Geldi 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 burada. Burada. Gider misin artık? Bizi mi arıyor? Yoksa ne yapıyor anlamadım. Gider misin? Ne oldu lan?
Sinirlendi yaktı o kadar. <laughs> Evi yaktı.
Bir dakika, benim içinden... Ayda oyun bug'a mı girdi? Yok olmuyor.
Beni gördü. <laughs> Gördün ama. Beni gördü, girdi, bir şey yapmadı ama. Çıkabildin değil mi? Çok ilginç bir şey yaşandı, gördünüz daha değil mi? De neyse ben <laughs> söylemeye gerek yok. Beni gördü ama bir zarar vermedi sağ olsun. Aha. 6. 2 kaldı. Hadi bu ikisini de bulalım artık. Nerede olabilir? Aha bir tane daha burada. Ne güzel sehpaya koymuşlar. 7. Son. Güzel. Radyomuz var. Ne yapalım? Aşağı mı inelim artık? Ha buraya baktık değil mi biz? Allah. Deprem oluyor yine. Bu nasıl bir ışıklandırma sistemi ama bayağı bir güzelmiş ev. Aa o kapı da açılmış. Hadi bakalım. Yanlış. Heh. Aha son parça orada. Oy la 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 geliyor. Geliyor. Geldi vallahi geldi. Bu sefer de portaldan geldi. Güzel. Daha kaç kere çıkacak bilmiyorum. Manyak manyak geliyor.
Son heykelciyi alacaksın ya. Onun için.
Garaj da güzelmiş.
Hızlı gelebilir.
Niye ya? Son parça diye bu yanıyor. Heykelcikleri yok et, evden kaç. Çıkalım. Çıkalım, tamam. Oh. Evet. Normal. Ayakkabılar mı? Ne alaka bunlar? Lan. Gördüm seni. Nereye gittin? Nereye gitti eleman? Televizyon aynı ama tablolar yamulmuş. Buradaki malzemeler gitmiş. Çok olay olmuş. Uuu masa falan da bu da devrilmiş. Ne oluyor? Aa anahtar bile gerekiyormuş. Ne sesi bilmiyorum. Direkt yukarı çıkıyorum ben. Her yerde ayakkabı var. Bize mi almış? Yüzüme ne kapattın?
Gerildim de. Sandalye falan. Üstüme kapatıyorlar. Bağırıyor ya.
Ne var yani?
Yalnız bu açık değildi. Radyo. Aha, anahtar. Görünüyor. Evden ayrıl. Heykelcikleri yok et. Bu sefer tam kaçıyorum. Lütfen o psikopat gelmesin. Öldürmesin. Tam gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum, bir daha gelmiyorum. Ah, gidemiyorum. Heh. Gidiyorum. Arkana bakma. Evet. Evet, böyle de çok değişik bir bölümdü. Çok iğrençti yani. Evet, bitti oyun. Oyunumuz buraya kadar. Çok değişikti yani, ilginç. Korkutma olayı da iyiydi. Pek de fazla korku gördük mü? O kadar da görmedik. Ama yine de tabii güzeldi. Evet arkadaş.
Granny benziyor. Granny benziyor.
Görünüyor benim. Benzeri sanki. Biraz değişik ama. Neyse, ben bu videoyu bitirelim arkadaşlar. Zaten oyunumuzu bitirdik. Artık başka videolarda korku oyunlarına daha devam edeceğiz. Paranormal Territory'nin son ben de o kadar değildi.
Hiç korkmadım. <laughs>
Neyse. Başka videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.